Çekil, ne oluyor?
Ya baba çekil bak, ben biraz daha bu evde kalamam. Çekil.
Kızım nereye gidiyorsun?
Ya baba bırak.
Gökçe, sana bir soru sordum, cevap ver hemen.
Baba git Berna'ya sor, tamam mı? Ben bir dakika daha bu evde kalmayacağım.
Berna, ne söyledin Gökçe'ye?
Ne söyleyeceğim Timur? Yine canı bir şeye sıkılmış, çatacak yer arıyor. Bilmiyor musun kızını?
Gökçe'ye ne söyledin?
Bir şey demedim Timur.
Ben nasıl olsa öğreneceğim ne konuştuğunuzu. Eğer seni ilgilendirmeyen konulara burnunu soktuysan
Timur, lütfen. Bir şey yapmadım.
o zaman problem yok. Ama dediğin gibi değilse pişman olursun. Bir bakmışsın kocanla beraber hiç haz etmediğin bir dünyanın içindesin. Haberin olsun.
Gökçe! Gökçe! Gökçe açar mısın? Nereye gidiyorsun?
Evden kaçıyorum.
Saçmalamaz mısın lütfen?
Furkan çekilir misin?
Hayır, meselenin ne olduğunu söylemeden çekinmeyeceğim.
Mesela ablan Furkan, tamam mı? Ablan. Çık.
Timur Bey, akşam için istediğiniz ayarlamalar yapıldı. Sancaktepe'deki depoyu ayarladık.
Hata yok değil mi? Adem meselesi ne oldu?
O konuyu hiç merak etmeyin. Gerekli bütün ayarlamaları hallettim ben.
Güzel.
Efendim?
Adem neredesin? Konuşmamız lazım.
Şimdi geldim hemen. Ne oldu?
Tamam, resim odasında bekliyorum seni.
Tamam, geliyorum. Yasemin.
Gel gel.
Sesin telaşlı geliyordu, ne oldu?
Timur'la Bekir'i seninle alakalı konuşurlarken duydum. Bir planları var.
Tamam, ne duydun?
Bu akşam Adem meselesini ne yapacaksın diye sordu Timur. Bir de akşama Ejder yemeğe geliyormuş. Bana mesaj atmış. Helva kavur, birilerinin helvasını yeriz falan diye. Bunlar üst üste gelince böyle seninle alakalı olduğunu düşündüm ve gerçekten dikkat et. Bir şey olacak yani.
Başka?
Adem, söylediklerimi anlamıyor musun sen? Seninle alakalı bir plan var diyorum.
Tamam Yasemin, bak bu benim işim. Sen beni merak etme. Ama sende başka bir şey var yani, başka bir şey söyleyeceksin sanki.
Ve var, bir sürü şey var. Mesela dün akşam bir sıkıntı çıktı mı evde?
Yok, çıkmadı ki. Niye?
İyi bari çıkmasın. Ne huzurlu bir evin var, ailen var. Ha, bir problem olmasın yani. İnşallah benim de bir gün öyle bir ailem, evim olur.
Bak sen bir tuhaf konuşuyorsun. Gerçekten ne oluyor?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Timur beni boşamış.
Ne? Yasemin nasıl boşamış ya? Hayır yani sana söylemeden nasıl böyle bir şey yapar ki? Emin misin?
Ya tesadüfen öğrendim ben de. Boşanma evraklarını buldum. Boşamış yani.
Peki ama neden?
Ya iş için diyor. Ama sadece iş değil. Bence seninle de alakalı. Belki Ejder Timur'a o videoyu izletti. Ve senin bu araştırma